İnsanların arkasından dik dik bakan o <coughs>
Staying still, eyes closed, let the world just pass me by.
Eee Kaiju No sekiz ne? Bizim serverda niye böyle bir bug var? Hani niye M P üç veya M P üç değil de M P üç? Valla demesi daha kolay olduğu için ben seri boyunca Kaiju No sekiz diye sesleneceğim. Hiç bana cahil muamelesi yapmayın. Hani şu skinlik isimlerden nedir? Kaiju No sekiz. sekiz nolu Kaiju. Apartman numarası gibi, bu ne lan? Kaiju No sekiz. Kaiju, ka, Kaiju, ka, Kaiju. Casual. I'm casual game. <clears throat> Kaiju No sekiz üç Temmuz iki bin yirmi yılında Naoya Matsumoto tarafından yazılan, dört sene sonra on üç Nisan iki bin on, iki bin on dört mü? on üç Nisan iki bin yirmi dört yılında Hakyu'nun yapımcısı Production I G tarafından yapılan Kaiju temalı bir shonen yapımıdır. Hakyu dediğime bakmayın, Av serisine dair çok yerde parmağı var. Yani bayağı daşşaklı abiler bunlar. Ha, Kaiju ne diyorsanız, öncelikle ben bu video boyunca buna Kaiju diye sesleneceğim. Ee, nedir Kaiju? Kaiju? Kendisi bir kuru yemiştir. Pardon, bir baharattır.
Gel lan buraya. Oğlum benden aldı.
Kaiju bir tür, özellikle Japonya'da çok bilinen, içinde dev yaratıklar bulunduran bir tür işte. Kabaca Godzilla ve tipi filmler. Biliyorsunuz Japonlar kendilerinden daha büyük ota, boka, canavara, robota falan azıyorlar. Bu yapımı mangasıyla görmüş, ananı sikim tasarımına bak deyip okumaya şevklenmiştim. Ama okumamıştım. Benim çok ciddi bir zırh fetişim var. Niye en sevdiğim oyun serisi Souls'lar sanıyorsunuz? Neyse işte bu karakterin dizaynlarını, zırhını falan sevmiş ve tam animesi çıkmaz, en iyisi mangasını okuyayım derken anime onu almış ve iyi çıksın da inceleyek deyip beklemiştim. Aynı durumu Hell Paradise ve Chainsaw Man videonun hazırlık süreçlerinde de yaşadım. Yarın bir gün Fire Punch on yedi yetmiş on üç videosunu yapmaya kalksam anime onu alırlar bu şanslı. Gerçi bu ikisinin de videolarının ikisinin de malzeme olarak hazır. Editlesem biterdi işte, konu manga olunca üşengeçlik artı elli oluyor. Halbuki edit programı iyice boka sardı. Videoyu yaparken gereksiz yere çökme, artık kasma olunca bütün video yapma isteğim ölüyor. Keşke ikinci kanalım çalındıktan sonra kafedeki kızın gazına gelip üçüncü kanal açmasaydım. Hikayemiz götü goldan, ateşten, çetici veletlerden, lanetlerden, zarttan zurttan kurtulmayan Japonya'da geçiyor. Bu seferki hikayemizde Kaiju adında uzaylıdan bozma devasa yaratıklar Japonya'ya bela oluyor. Allah'a bin şükür ki bu seferki evrende insanlar daha bilinçli. Yaratıkları belir belirmez anında müdahale geliyor. Halk falan bu durumda ne yapacaklarını falan iyi biliyorlar. Ha müdahale dediğim de şu. Bu evrende memur olarak geçen tipler var. Özel asker misali Kaiju'lar ile özel ilgileniyor bunlar. Ya her seride gördüğümüz özel teşkilat muhabbeti işte. Ana karakterimiz Shibenoi Kafka ise yazar olup insanı varoluşsal sancara sokmak yerine veya hamam böceği olmak yerine çöpçülük yapan bir abimizdir. Çöpçü dediğim de Kaiju çöpçüsü. Kabaca öküz kadar yaratıklar memurlar tarafından katledildikten sonra otlak püsür temizlemekle yükümlü.
Kendisi aslında çocukken kız arkadaşı Ashiro ile yemin etmiş bütün kaijuları içinden geçeceğiz diye ama gelin görün ki günümüze gelince kızımız en daşaklı memur olup kaptancılık oynarken bizimki her şeyini en minimal şekilde karşılayabildiği için buna da şükür diye fazlasına gerek duymayan Türk gencine dönmüş. Aslında bizimki bayağı bir çabalamış ama olmayınca ve yaş da gelince salmış. Evet, abimiz otuz iki yaşında. Hey maşallah. Evlilik ne zaman? Torun ne zaman? Kendisi yemeğim, evim, doğalgazım, elektriğim var mı? Tamam, bu kadar kafi kafa yapısında bir insan. Adam çöpçü ama bizim doktordan, mühendisten daha iyi geçiniyor. Şimdi bana abi bina kadar yaratıklarla uğraşıyorlar, boru mu demeyin. Medikal çöpçü la adam. Aslında şimdi düşününce böyle bir şey yapardım biliyor musun? Kan, uzuv parçalanmaları gibi şeyleri kaldırabilecek bir midem var. Hem de zevk de alıyorum bundan. İyi hissetmek için kendince iyi ama bizim için bombok bir hayatta devam eden abimiz Ichikawa adında yeni birinin gelmesi ve onunla yaşadığı bir kaiju saldırısında göt bela kurtulmanın ardından memur olma konusunda tekrardan gaza geliyor. Hastanede dinlenirken şöyle olacağım böyle olacağım derken animemiz animeliğini yapıyor. İçinde beş harfli kaçan abimiz başaklı bir canavara dönüşüyor. Bak şimdi bir Türk bu durumda kalsaydı şöyle bir şey yaşanırdı. O ne lan?
見つけた。
Amına kodumu. Canavar dediğime bakmayın. Çoğu serinin aksine bizimki yüzde yüz iradesini kullanabiliyor. Genelde bu tür bir zırh kazanan karakterler irade olarak zorlanırlar. Ama bizimkinde hiçbir sorun yok. Tabi daha dönüşür dönüşmez bir dayının aramasıyla anında bütün teşkilat olay yerine intikal ediyor. Tabi açıklayacak zaman yok. Açıklasam bile sikse inanmazlar deyip Vector'a bağlıyor bizimkiler. Bizimki nasıl canavar olduğunu değil artık memur olamayacağını yanıyor. Öyle derdi sikeyim ben. Kaçma esnasında başka bir yerde bir kaiju belirliyor ve tabii ki de ulan şimdi yardıma gitsem, yardım dahi etsem teşkilat beni paketler demek yerine başrol başrolünü yaparak olay yerine gidip daha yeni edindiği güçleriyle saytamacılık oynuyor. Lan tamam iradenin hepsini kullanabiliyorsun da daha yeni elde ettin ki ne bok olduğun belli değil. Hemen de tek attın amına koyayım. Ayrıca sen kaijulardan nefret ediyordun değil mi? Bir de gittin güçlü bir kaiju oldun. Ha. Of. Neyse ki Kafka başrol olduğu için bir şekilde insana geri dönüp kaiju formunu saklayabiliyor derken şart ikisi de Milli Savunma Dairesi'nin yoğun tutuyorlar. Ama iki soluk almadan sesi ve sarı saçları ile, ile ben uyuz kızı uyuzum diyen bir gancık park numarasına takıp bizimkilerle uğraşıyor. elli beş mi? elli beş he? Jujutsu Kaisen'deki cadı velet gibi saçı olan bu sarı yelloz ve evet admin sarı saçlıdan saçında herhangi bir sarı renk bulunan kızlara karşı hal, hareket, kişilik ve ilişki konusunda inanılmaz bir ön yargılı ki yüzde doksan dokuz hep haklı çıkıyorum bu konuda. <laughs>
Gelsene gelsene.
Bu Yelloz gücüyle halk dilinde üzgün araba olan Daihatsu Hijet'ten bozma şirket arabasını çıplak elli bir köşeye fırlatıyor. Ve bu durumda da hiçbir sorun yaratmıyor kimse için. Ne yani, bu kız özel bir giysiyle efkan kesebilecek ama bizim abi iradesinin yüzde yüzünü kullanmasına rağmen sırf ucubeye dönüşüyor diye it muamelesi mi görecek? Tabi sonra anlıyoruz ki kızın babası taşaklıymış. He, tamam. Başka sorum yok hakim bey. Bizimkiler uzun bir eğitim sürecine girerler. Tabi bizimki diğer üyelerin aksine otuz iki yaşında olduğu için göt bela geçiyor her şeyi. Valla bu yaş bana göre bir bahane değil yani. Abi beceriksizsin işte amına koyayım. Git hamam böceği ol. Aslında direkt kalması lazım da işte her seferinde boş olması sebebiyle her şeyden ucu ucuna geçebiliyor. Oğlum bizde düz taban ayak veya tek böbrek gibi falan etkenlerden dolayı askere alınmıyorsun. Ya bizim abinin tek artı yönü çöpçü olmasından gelen canavar anatomileri hakkındaki tecrübesi. Çünkü herkes kanka kafaya sık ölür herhalde mantığıyla hareket ettiği için bizim abinin verdiği bilgiler ışığında daha kolay alabiliyorlar kajuları. Yani kabaca abimiz support rolünde. Tabi eğitim dediğime bakmayın, direkt kajunun yanına atıyorlar, hadi ne bakıyorsanız yiyin görelim diyorlar. Yani hepsi bir şekilde üstesinden gelebiliyor. Aslında Sarı Yelloz hallediyor ama neyse. Sana konuşma hakkı vermiyorum, siktir git. Ay bir de bunun bir draması var. Yok babası fazla kompleksmiş de. Ya siktir git. Oh be, senin kurşunlarını yiyeyim abi. Ha evet, bir yerden sonra diğer kajulara göre daha insansı, zeka ve irade sahibi bir kaju çıkıp Sarı Yelloz'u kurşunluyor. Üzerine dayak dayıyor. Oh! Ölmesi için ağıtlar yakılırken elli saat average anime karakteri gibi dram yaparken Yelloz tam sümsüyü yiyecekken tabii ki de ne oluyor? Kafka gelip kaiju formunda kızı kurtarıyor. Üzerine şov da yapıyor. Lan niye niye? Bırak ölüsün Yelloz. Aldığı oksijen yaktığı karbondioksite yazık. Tamam kız güçlü ama varlığı zarar. En başından beri sana artistlik taslıyor. Hadi kurtardın. Lan niye hava yapacaksın diye kızın göz önüne dönüşüyorsun. Gereken hemen dönüşüp dal mevzuya. Yok illa artistlik yapacak abim. Hayır kız bu durumu anlasa yarra kökünden yiyeceksin. Neyse ki kız insaflı çıkıp anlatmıyor. Ama gene de onları ben yendim deyip bütün övgüyü alıyor. Lan bir şey de doğru yap, doğru. He Allah'tan bizim abi Ego ile Gin'in melezi gibi duran şu arkadaş tarafından ya sup niyetini alak işte bahanesiyle sınavdan geçip memur olabiliyor. Diğer ekibe bakmak gerekirse aslında herkes klasik Shonen karakteri. Şu Sendo gibi saçı, Denji gibi dişli olan bu uşak yapımın arıza karakteri. Yeşil Eren saçlı arkadaş bu ekibin en relaksı, en sakin takılan, en çok bilen, bildiğini sanan karakteri. Ha bir de kendisinin köpek ölüsü gibi bir mirası var ama gerizekalı memur olacağım diye yırtınıyor. Mal. Bu abi ise ben çok şey gördüm geçirdim deyip sürekli kasıntı takılan yapımın duygusuzu. He ama kendisi eski Japonya Kara Kuvvetleri'nde görev yapmış. Kaslarından da görebileceğimiz gibi bunlarda iki tane varsa bunda üç tane var. Daldaşa kamyonda muhabbet ederlerken konu Ashura'ya geliyor. Yok onun için memur oldum, yok o bana ilham verdi, yok ona bakıp osuruk çekerken bir anda memur olmaya karar verdim falan. Tabi abimiz çocukluk arkadaşı olunca herkes abimizin üzerine geliyor. seksenlerden kalma bir hızlandırılmış anı sekansından sonra ilk ciddi görevleri geliyor. Ne oluyor?
Yani çok da bir sikim olmuyor. Ha şu insansı Kaiju geri gelip bizimkilere sorun yaratırken hamam Kaiju böceği Kafka abi duruma el atıp kurtarıyor herkesi. Kabaca bizimkinin girdiği bu form Game Mode bir gibi bir şey. Veya Saitama gibi. Çünkü genelde tek bir yumrukla iş çözülüyor. Tabi kendisi ne kadar yardım ederse etsin sırf yarrağa benziyor diye it muamelesi görüyor. Eh yine Lego'nun uşağı gibi duran müdür muavini Hoshina abimiz. Hoshina. Onun araba markası gibi. Hoshina abimiz bizimkine samuray vasıtasıyla dalıyor. İnsan minsan da bizimkinin kese kese bir hal ediyor. Ha bizimki tek tükürüğüyle bu lavuğu boğar ama işte iyi niyetli ya, ondan Hoshina'nın kılıçlarını kırıp olaydan tüyüyor. Aslında kırmıyor, sadece engelliyor işte. Öldürmüyor kısaca. Tabi sonra dinlenmeler, Chainsaw Man bar sahnesinin içinde kusmuk bulundurmayan ortamları falan. Bizim Kafka suplundan dolayı subaylığa yükseliyor. Ha işte bakın Mistola dışında roller de varmış. Her oyun mit verecek diye bir şey yok. O yüzden siktirin adam akıllı sup öğrenin. He sup diye de ismi lazım değil falan almaya kalkmayın. Zeus olur, göklerden şimşek ile ebenizin amına ceviz ağacı dikerim. Yapıma dönersek ilk soluk aldıkları için yeter. Tamam bu kadar yeter deyip teşkilata yol dök kajları. Ve gene bir insansı koca ortaya çıkıyor. Kırmızılı mırmızılı taşaklı bir herif. Bizim muavin buna V S atıyor ama işte rakip fazla O P. Hayır bizim muavin abi de bu hakikaten boş adam değil. Kızıl Kaiju abi bile diyor ama işte dediğim gibi bu abi fazla O P. Klasik gene herkes varını yoğunu verip savaşıyor. Bizim muavin abi gene ölmeye yakın onun klişe onurlu samuray flashbacklerini falan görürken bizim kız dahil oluyor. Serinin başından beri havalı havalı durmak dışında bir bok yapmıyor. Bir yanda elinde sniper ile minigun'ın karması gibi bir silahla tetikçilik oynuyor. Çok mu Evangelion olduk acaba yazar abi? Herkes kızı öve öve bitiremiyor ama tek yaptığı dev silahıyla sniperçılık yapmak. Onu varsa ben de yaparım. Yok bu silah için bilmem ne kadar güç lazım falan. Aa, siktir et ya, bana fiziksel bir şey sunman lazım. Göt bela kırmızı Kaiju abi yenseler de abi durmuyor. O durmayınca da Kafka yeter amına koyayım deyip Kaiju mod bire geçerek gene şovunu yapıyor. Ha bu sefer sıkılmış olsa gerek ki direkt orta olduğu yerde dönüşüp herkesin kimliğini açıklıyor. Hiç niye gizlici olmadım falan demeyeceğim çünkü yoruldum. Tabi her ne kadar bunların götünü kurtarsa da bırak ölmeyi, bokunun bile bulunmayacağı bir patlamadan herkesi kurtarsa da ucubeye benzediği için gözaltına alınıyor. Hayır en başından beri sormam gereken bir şey var. Bu amına kodumun teşkilatında aralarında kaiju olup olmadığını anlayamıyor musunuz siz? Ne bileyim en basitinden bir tarama ile falan tespit edemiyor musunuz? Bazı silah her sikip sokumu yapan teknoloji kılık değiştiren kaijuları tespit edemiyor. Aynen canım aynen. Teşkilat başları toplanıp ne bok yiyeceğiz deyip bizimkiyle oynuyorlar. Başında kim var? Sarı Yellozun peder. Kızı ayrı dert, babası ise apayrı bir dert. Katranı kaynastan çıkarmış şeker, cinsini siktim cinsine çeker. Allah'tan kızımız hayatı kurtulunca hal davranış olarak düzeldi ama hala sarı yellozsun sen. Sarı yelloz. Orospu, göt. Pederin bahane de şu, içinde kaiju çekirdeği var.
E ha işte o insan değil. La adamın ağzına sivrisinek kaçtı, evrim geçirdi. Ne olsun istiyorsunuz? Hadi bizim abi Kaiju olsun. Herkesin götünü kurtardı bu adam. Daha siz ne istiyorsunuz? Sarı Elloz'un general peder bizimkiyle uğraşıyor. Daha doğrusu adam şov yapıyor. General sonuçta. Tamam itin götüne soktuk da yani adam or general. Boru değil. Bir de bu abimler Kaiju'lardan silah falan üretebiliyorlar. Zamanında Godzilla'dan bozma bir yaratıktan falan silah yapmışlar. Kaiju'lardan silah üretmek. Tokyo Ghoul? Bizim Kafka'dan da niye silah olmasın? Yani mantıklı. Tabi Kafka sokarım sizin düzeninize deyip o da ciddiye bağlıyor. Lakin on bir bölümdür sorunsuz kontrol edebildiği gücü bir anda kontrolden çıkıyor ve klasik içindeki ruh yaratık sikim sokumun terör estirme klişesini izliyoruz. Yani şimdi kusura bakmayın ama bu sihir bozma Kaiju haklı mı? Haklı. on bir bölüm boyunca bu salağın etrafındakileri kurtar. Bu salağa buff ver. Sonra yardım ettiğin insanlık sana ve içindeki barındığın insana yan kessin. Yok öyle. O yüzden yüzünüze söylüyorum, hepiniz yarrağımı yiyin. Kontrolden çıkan sekiz nolu Kaiju pederin ağzına sıcakken en klasik klişelerden biri yaşanıyor ve bizimki son dakika kontrolü geri alıp bayılıyor. İşin sonucuna gelirsek tabii ki de başrolümüz konsey tarafından Kaiju kabul ediliyor ama yardım ettiği gerekçesiyle üzerinde bir şey yapılmak yerine takısın aramızda yarar dokunur denilip salınıyor. Çok şükür mantık sahibi bir insan. Dediğim küfürleri geri alıyorum. After Credit'te de şu sürekli gördüğümüz ama dayak yemekten başka bir boka yaramayan dokuz nolu Kaiju bir şeyler zırvalıyor ve anime de burada bitiyor.
Amını yurdunu.
Otlat karakteri gibi geliyor amına koyayım.
Kaiju No sekiz düz, seyir zevki güzel, ortamın üstü bir yapım olan ama inanılmaz klişe sahip bir yapım. Klişe konusunda çok ağlasam da gayet kendini izlettirdi ve beklentimi karşıladı açıkçası. Onun dışında gayet düz, iyi bir yapım. Evet, Kaiju No sekiz için düz, iyi bir yapım, ortalamanın üstü bir yapım diyebiliriz yani. Ama o kadar. Senaryo, olay örgüsü, konsept, atmosfer. Yapım klasik, Japonya'da bir bok var. Onun için bir teşkilat var. Teşkilatta onu rütbe kasmaya çalışan insanlar var. Yaratıklardan arasında özel yaratıklar var falan işte. Bu klişeden birisi. Yapı olarak Fire Force'a inanılmaz benziyor. İkisinde de Japonya'daki illet olan insan dışı varlıklar var. İkisinde de bunun için bir teşkilat var ve ikisi de kendilerini normal meslekler olarak sesleniyorlar. İşte memurlar, itfaiyeciler. Onun dışında pek de bir şey yok. Klişe, özel teşkilat versus canavarlar. Ha sevdiğim bir tarafı varsa da diğer salak bu tür yapımların aksine sivil halkı daha yakından görüyoruz ve sivil halkın daha organize hareket ettiğini görebiliyoruz. Canavar falan gelince devletin uyarı yapması, sivil halkın hemen emniyete alınması falan gayet güzel eklentiler. Ama onun dışında çok da wow dedirtmiyor. B veriyorum. Ha bir de kan vahşet var, o da güzel. Müzik ve ses. Müzikler güzel ama dinlemem. Ses efektleri baya güzel. Opening kendisine has bir sanat dizaynı olsa da müzik olarak beni çekmedi. Ending ise inanılmaz klişe.
C. Akıcılık. Baştaki eğitim sekansının inanılmaz sıkıcı olması dışında iyi. C. Animasyon ve çizim. Çizimler basit olsa da animasyonlar ve özellikle efektler fıstık gibi. Demon Slayer gibi bir sapı izlemeseydim daha iyi gelirdi ama gene de hayatımda anime görmemiş biri için üst düzey bir animasyon ve efekt çalışması var. A veriyorum buna. Başrol. Şimdi baktığımızda Kafka abimiz diğer shonen başrollerinden daha özel bir başrol. Hayır, Kafka gelmiş geçmiş en iyi shonen başrol değil. Kafka diğer başrollerin aksine fazla yaşlı. Normalde shonen başrollerinin yaşları on ile on dokuz arasında değişir. Yani genele vurursak hep lise yaşlarında tipler oluyorlar. Ama Kafka default otuz iki yaşında başlıyor hikayeye. Ondan dolayı ister istemez başrolden daha olgun bir profil bekliyoruz. Daha ciddi bir shonen falan olmasını bekliyoruz. Ama yok. Evet, ana karakterimiz otuz iki yaşında olsa da beyin yaşı hala average bir shonen başrolü yaşında. Yaşına göre fazla ergence davranıyor. Tabii ki de sırf yaşlı diye full ciddi olsun demiyoruz. O zaman çok sıkıcı olur. Ama hani izlerken çoğu yerde yaşına göre davran diyen teyze ve dedeler kulağımda hani böyle çınladı, böyle yankılandı. Farklı olması dışında pek bir numarası yok. Kendisi klişelerin klişesi olan, nefret ettiği şeye dönüşen ana karakterlerden. Titanlardan nefret ettim, Titan oldum. Golda'dan nefret ettim, Golda oldum. Suçlardan nefret ettim, katil oldum. Orospu çocuklarından nefret ettim. Ya ben bu klişeyi sevsem de sürekli görünce hakikaten bir mide bulantısı geçirmiyor değilim. İyi bir yön söylemek gerekirse kendisi hakkında ben insanım, kaiju değilim falan, bu, bu tür vibe'ları güzel. İleride de güzel işlenirse hakikaten biraz daha ısınabilirim kendisine. O yüzden ben Fransız Kafka'ya B veriyorum. Diğer roller yani hepsi düz shonen rolleri işte, yani çok diyeceğim bir şey yok kendileri hakkında. C. Ve bu kadar da efendim. Kaiju No sekiz. Böyle deyince havalı oluyor. Kaiju No sekiz ama ben Kaiju No sekiz diyeceğim. Kaiju No sekiz daha.